Merhaba oyunseverler, yepyeni bir OSM videosuyla yine karşınızdayım. Malum geçen gün bir yenilik kurmuştuk burada, İngiltere Ligi. Orada katılımlar bayağı yüksekti. Çekilişte 20 tane takım malum ligde olduğu için 20 kişi almıştık. Katılım o kadar çoktu ki normal çekilişe katılan 38 artı almadıklarımızla beraber yaklaşık bir 46-47 kişiye çıkmıştı. Şimdi almayınca tabii insan üzülüyor. Yani kimseyi de mağdur etmek istemedim. Bu sefer şöyle bir şey yaptık. Kardeşimle beraber ikimizin ligi beraber boşalıyor. İki tane Amerika MLS ligi kuracağız. Yani yaklaşık 52 tane takımdan oluşacak. Ben Nova harici yaklaşık 50 kişi falan girecek. Şimdi siz de çekilişte hatırlarsınız. İki tane söz verip de almadığımız iki oyuncu vardı. Onları da ekleyeceğiz normalde. Yine onun haricinde 48 tane yeni menajeri çekilişte liglerimize alacağız. Canlı yayında yine kim hani bu sayı çok yükselirse yine çekiliş usulüyle yine kimler girecek onu belirleyeceğiz. Yoksa katılan sayısına göre yine ikiye bölüp de liglere oturtacağız çekilişle beraber. İkisi aynı anda başlayacak. Aynı anda bitecek. Bunların tüm sunumlarını yine ben yapacağım. Tanıtımlarını, şeylerini, ne adı, menajer tanıtımı, lig tablosunu falan yine ben yapacağım. Onun hesabından girerek. Dediğim gibi kimse mağdur olmasın diye böyle bir karar aldık. Aslında bugün sadece ben, pardon yarın sadece ben MLS ligini kuracaktım ama şöyle bir hesap yaptım. Geçen günden almadıklarımız var. Şu an şurada biten ligdeki arkadaşlar var. Hani çok kişi dışta kalacaktı. Kimse mağdur olmasın diye böyle bir güzel bir taktik geldi aklımıza. Keşke gönül ister ki hani iki ligde de olalım yönetelim ya da bir ligde toplam çoğu kişi olsun diye ama malum sonuçta liglerin kapasitesi belli. Bunu sayarak zaten şurada lig bitiyor. Bugün bitti. Şöyle bakalım oraya da. Burada zaten şampiyon olduk Aston Villa ile lig bitti bugün. Bunun taktik videosunu dün çekmiştim. Arkadaşlar mutlaka deneyin. Güzel iş yapıyor. Taktik videosu da şurada var. Bakmak isteyen güncel olarak zaten duruyor burada. Coinslerle ilgili bugün yarın sabah 9'a kadar son gün. Burada değerlendirebilirsiniz. Bedava 79.839 rekor coins teklifi var şu an yayınlı olarak. Bunları değerlendirin arkadaşlar. Bedava oyuna para vermeyin. Gerçi satın almalı olan da bir iki tane var ama tabii seçim size bağlı. Parası çok olan alır. Sıkıntı yok. Dediğim gibi şimdi ligde Şuraya gelelim. Ligimiz burada bitmişti. Şimdi, benle George Hacı işte kardeşimle beraber kuracağız biz. Ona göre katılanların sayısına göre ligi ikiye, yani A grubu B grubu gibi diyelim şöyle buna. Yani o iki lig beraber başlayacak. En azından herkes oynamış olacak bizle beraber. Dediğim gibi bir tarafta o olacak, bir tarafta ben. Onun zaten benden farkı yok. Şurada görüyorsunuz menajer puanını da. Öbür kardeşlerine tabii ki güzel performans sergiliyor. Zaten şurada görüyorsunuz hepimiz aynı ekipteyiz. Burada da görebilirsiniz. Hepimiz aynı ekibin oyuncuları olduk. Beraber burada tanıştık. Buradaki arkadaşlarımızla çekilişle beraber. Dediğim gibi ekibimize katılmak isterseniz de Hamza Ayaz Adriano YT yazarak ekibimizi bulabilir. Son zaten 2 kişi kaldı. Bugün de gayet güzel gittik. 978'e geldik. 978 puanımız oldu. Son bir maçımız kaldı. O da saat 10.30'da. O da bitince 1000'i geçeceğiz zaten Allah nasip ederse. Yani ilk yıldızımızı Allah nasip ederse almış olacağız. <coughs> Güzel, azimli gidiyoruz. Ekim'deki tüm kardeşlerimi tebrik ederim. Güzel performans sergiliyorlar. Ekibimize aramıza katılan arkadaşlar gayet güzel, zevkli geçiyor. Yani şurada olmak için olmayın. Mücadele edin. Sohbet, muhabbet çok iyi. Ligler zaten açılacak yine ekip liglerimiz. Onun dışında da dediğim gibi MLS ligi kuracağız arkadaşlar. 52 tane oyuncudan oluşacak. Yani yaklaşık zaten 2 tane kardeşimize de geçen seferden söz vermiştik. Çekilişte çıkmıştı birisi. Ben çıkayım öbür lige direkt gireyim başkası girsin demişti. Onu direkt alacaktık. Söz vermiştik sizle beraber. O var. Yani yaklaşık onun harici 48 kişi iki ligde toplamda olacak. Dediğim gibi iki ligin yayını da ben yapacağım. Tanıtımını, her şeyini ben yapacağım. Canlı yayında çekiliş yapacağız. Bir tarafta kardeşimin ligi olacak. Bir tarafta benim ligim olacak. Kurayla çekeceğiz. Çıkanları bir o tarafa, bir o tarafa, bir o tarafa yapacağız. Sonra benim ligimdeki çekilişle çıkan oyuncuların takımlarını belirleyeceğiz. Ondan sonra kardeşimin liginin takımlarını belirleyeceğiz derken herkes takımlarını bilecek ve saat yarın bu canlı yayında saat 9-9.30 arası olur tabii. Sonuçta iftar var. Hani elimizde olmayan olumsuzluklar neticesinde ya 9 ya da 9.30 düşünüyoruz. Dediğim gibi güzel lig olacak. Liglerimiz zaten bayağı kapışmalı geçiyor. Herkes güzel performans sergiliyor. Ayrıca şöyle de bir şey yapacağız. Liglere, mesela liglerde çıkan sadece menajerlere soracağız. Ligde onların karar vermesini istiyoruz. En çok oyu alan kararı yapacağız. Atıyorum işte antrenman sahasının sonlandırmasını istiyor musunuz?
Kaşif'in hemen gelmesini istiyor musunuz? Bunları soracağız. Onların yani o çıkan 23 kişinin, pardon 26 kişinin verdiği karara göre ligi oluşturacağız. Ona göre gideceğiz arkadaşlar. Mesela şurada göstereyim hemen. Burada İngiltere Ligi'ni kurarken beraber karar vermiştik. Ha, bu arada o yeni kuracağımız tabii ki liglerde yine gizli antrenman ve kamp yok. Her türlü kapalı. Orada şartları etkileyecek ekstra koşullara girmeyeceğiz. Şöyle gelelim. Bu hangi ligde? Ha, pardon, İngiltere Ligi aynen. Şunu gösterdim sadece. Mesela burada hem fikir olduğumuz için arkadaşlarla beraber ben daha demin kulüp şey bastım. Görüyorsunuz burada sonlandıramıyorsunuz çünkü kapalı. Yani kaşif yollasanız kaşif hemen getiremezsiniz. Kapalı. 16 saat bekliyorsunuz. 18 saat bekliyorsunuz. Bunun kararı tamamen şartlar eşit olsun diye size bıraktık. Yani benim mesela coins ile ilgili bir sıkıntım yok. Onun da yok. Dediğim gibi bu bizim haricimizde verilen tüm kararlara bağlı. Ona göre ligi size göre kuracağız. Beraber zevkli bir lig olacağını umuyorum. İnanıyorum daha doğrusu. Hatta orada güzel performans sergileyen kişileri eğer anlaşırsak ekibimize dahil edebiliriz arkadaşlar. İlla sıralaması önemli değil. Sonuçta performansı da önemli. Oradan ekibimize dahil edebiliriz. Bilginiz olsun. Sonuçta sadece orada bizim ekibimize tam yanımızda olmak istiyorlar ama gelip de hiçbir slotu boş olmayan arkadaşlar var. Neden geldin diyoruz. Beraber ekip olalım. Tamam, ekip olalım. Biz maç yapıyoruz. Sen sadece listede duruyorsun. Bu da hoş değil tabii ki. Şu anki ekibimdeki arkadaşlarımı demiyorum. Birkaç kişi böyle reddettim. Çünkü yani dediği şey saçma. Boş slotu yok. Gelip bekleyecek. Bir faydası olmayacak. Hani yer kaplayacak açıkçası. Sonuçta neden bir araya geliyoruz? Beraber ortak bir isme HYT yani Hamza Ayaz YouTube kanalı ismine bir amacımız, bir yani beraber oluşturduğumuz ekibin yükselmesini istiyoruz. Hepimizin emeği olması lazım. Birkaç kişinin emek verip de yani burada mesela 3 tane ekibimiz var. Çok da güzel gidiyor. Yani dün hiç mağlup olmadık. Bugün ilk mağlubiyetimizi aldık. 10 maçtan bir mağlubiyetimiz var ve o da gayet güzel gidiyor. Yani ekibimiz güzel arkadaşlar. Şu an diğer ekibimizle maçı başlar saat 10.30'da. Ekibimiz güzel. Yarın bir günde ekip sayısı olunca ekibimizi tanıtımla ilgili bir video hazırlamayı planlıyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bu arada tabii ki unuttum. Çekilişe nasıl katılacaksınız? Yine bunun videonun altına katıldım. İşte menajer adınızı yazarak katılmaya hak kazanacaksınız. Dediğim gibi sayı çok fazla olursa eğer bunu yine şeyle ne onun adı bunu yine çekilişte belirleyeceğiz. İlk videoda olduğu gibi ama normal sayıda olursa zaten direkt takım çekilişine hangi grupta olacağını belirler. Ona göre de hareket ederiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Hayırlı Ramazanlar arkadaşlar.